Selam millet, ben Efe. Bugün sizlerle beraber efsane bir hileyle karşınızdayım. Evet millet, bugün burada gördüğünüz şu hileyi, ama sadece wallhack olan bu hileyi göstereceğim. Efsane bir şey. Yani indirme linki zaten burada belli. Ee, hileyi anlatmak gerek olursa şimdi açıyorsunuz. Aa, oyun açmak lazım. Neyse, zaten az sonra oyun içi görüntüleri gelecek ekranınıza. Hatta kendim anlatarak yine yapacağım muhtemelen. Aşağıdan size verdiğim linkten bunu indiriyorsunuz. Ve tek yapmanız gereken oyunu açıp sağ tık yönetici olarak çalıştır. Bu kadar. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Ee, oyun içi görüntülere geçelim. İyi seyirler. Bye. Evet millet, şu an oyun içinde sizle beraber geçeceğim. Önce hileyi açacağız. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Size verdiğim linkten indirip. Burada tek yapmanız gereken F sekize basmak ve her şey bitmiştir. Girdiniz. Oyunda şu an aktif olarak hiçbir şey gözükmüyor. Sağda solda insert'e basınca hiçbir şey gelmiyor. Ee, bu oyun şey bu hile kendi kendine aktif oluyor. Hatta sizle beraber Crosshair map'ine girelim. Hiçbir dolandırma falan yok. Gördüğünüz gibi girsin. Göstereceğim zaten hilenin ne kadar güzel olduğunu. Pek uzaktan göstermese de ki çok da işinize yarar bence şu an hile. Evet, geldim. Gördüğünüz gibi kırmızı. Bu hilede tek kötü yan, tek kötü yan bence bu yani bizim kendi takım arkadaşlarımızın yeşil olarak gösterilmesi. Kimine göre iyi, kimine göre kötü bilmiyorum. Ee, gördüğünüz gibi bakın şimdi hatta şöyle bir deneme yapalım. Görüyorsunuz. Geçtik. Şuradaki gözüküyor. Buradan burası gözüküyor. Buradan da burası. Öyle pek uzak gözükmüyor. Hatta A W P'de deneyelim sizle beraber. Şurada çöktünüz, hatta tek tık yeter. Çektiniz, vurdunuz. Burada ana <laughs> Dediğim gibi hile çok basit. İndiriyorsunuz, yönetici olarak çalıştırıyorsunuz ve e, ardından tek yapmanız gereken oyunu açıp F sekize basmak. Ama sakın bunu unutmayın. Oyuna girmeden hileyi çalıştırırsanız maalesef size bir tepki vermeyecek. Orada hatta o açtığı kod yerinde size hata verecektir. Evet, e, videomuz bu kadardı. İnşallah videoyu sevmişsinizdir. Yararlı olmuş mudur bilmiyorum. Hile ne kadar yararlı olabilir. E, F sekizden bu arada tekrar basıp durdurabiliyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.